Onlar Allah'ın ayetlerini yalan saydılar. Bir de onlar Allah ayetleriyle alay ettiler, Allah ayetleriyle dalga geçtiler. Bakın Müslümanlar, bizden önce helak olan toplumların helakının iki sebebi varmış. Allah rahmeti gereği bunu bize bugünden haber veriyor ki biz onların düştüğü yanlışa düşmeyelim. Biz de onlar gibi helakın mahkumu olmayalım. Neymiş? Ne yapmışlar da helak olmuşlar? İki şey yapmışlar. Bir, Allah'ın ayetlerini yalan saymışlar. Peki Allah'ın ayetlerini yalan saymak ne demek? Ayetleri gelmemiş farz etmek. Sanki yeryüzüne Allah'ın ayetleri ha inmiş ha inmemiş. Yeryüzüne Kuran diye bir kitap ha gelmiş ha gelmemiş. Konya'da Kuran diye bir kitap ha var ha yok. Bizim evde Kuran diye bir kitap ha var ha yok. Allah'ın kitabını gelmemiş farz etmişler. Ayetlerden habersiz bir hayat yaşamışlar. Allah'ın ayetleriyle ilgilenmemişler. İşte bu Allah'ın ayetlerini yalan saymaktır. Bakın Allah diyor ki bir de onlar Allah'ın ayetleriyle alay ettiler. Allah'ın ayetleriyle dalga geçtiler. Peki Allah'ın ayetleriyle alay etmeyi nasıl anlayacağız? Şöyle anlıyoruz. Ayetler bir tür söyleyecek, biz bir tür yaşayacağız. İşte bu Allah'ın ayetleriyle dalga geçmedir, alay etmedir. Bir iki örnek vereyim. Mesela caddede bir adamı durduruyorsunuz, bir adres soruyorsunuz. Kardeş, ben Meram tarafına gitmek istiyorum, bana yardımcı olur musun diyorsunuz. Adam sizi ciddiye alıyor. Meram'ı tarif ediyor. Bak şöyle gideceksin, sağa döneceksin, sola döneceksin. Didiniyor, çırpınıyor adam, ciddiye alıyor sizi, uğraşıyor. Fakat siz sanki adamı hiç duymamış gibi adamın tarif ettiği istikametin tam tersine gitmeye kalkıyorsunuz. Söyleyin Allah aşkına, bu o adamla dalga geçmek, o adamla alay etmek anlamına gelmez mi? Tabi gelir. Siz aynen bunun gibi günde 40 defa namazlarınızda Allah'a yol soracaksınız. İhtina sıratal müstakim. Ya Rabbi ne olur bana doğru yolunu göster. Bana sırat-ı müstakimi göster ya Rabbi diyeceksiniz. Allah da sizin karşınıza bir kitap sunacak. Huden lil müttakin diyecek Bakara suresinin başında kullarım, eğer ciddiyseniz, eğer samimiyseniz, yol sormakta ciddiyseniz, ne dediğinizin farkındaysanız, işte sırat-ı müstakim burada diye Allah sizin karşınıza bir kitap sunuyor ve siz bu kitapla birlikte değilseniz, gece gündüz bu kitabı tanımak üzere bir çabanın, bir kavganın içinde değilseniz, Bu Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek değil de nedir Allah için söyleyin. Allah size ayet gönderiyor. Akrabalarınızdan birilerini öldürerek, komşularınızdan birilerinin canını alarak ya da tanıdığınız insanlardan birilerini öldürerek Allah size ayet gönderiyor. Kulum dikkat et, sen de öleceksin diye Allah size uyarılar gönderiyor, muhtıralar gönderiyor. Siz Allah'ın bu ayetleri karşısında daha çok ahirete yönelecek yerde daha çok dünyacı olma yoluna giriyorsanız, bu Allah'ın o tür ayetleriyle alay etmek değil de dalga geçmek değil de nedir Allah için söyleyin. Bakın ey Müslümanlar, önceki toplumlar Allah'ın ayetleriyle dalga geçmişler, alay etmişler. Ayetleri gelmemiş farz etmişler. Yeryüzüne sanki Allah'ın ayetleri gelmemiş gibi Allah'ın ayetlerinden habersiz bir hayat yaşamışlar da sonunda helakı hak etmişler. Gelin siz aynı yanlışa düşmeyin.